Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi fıstıklı trabzanlı bir yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle krem simli ip kullandık, angora. iki numarada tığım var. Şimdi örneğimiz bakın böyle fıstıklı ve trabzanlı dedik. üç fıstıklı harika ve güzel bir yelek örneği. Ara ara paylaşıyorum zaten bu modellerden hep. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatmak istiyorum sevgili izleyicilerim. Şöyle diyelim. üç trabzanlı fıstıklı, tekrar üç trabzan fıstıklarını anlatmak istiyorum. Bu arada parçam zaten burada. Ara ara da göreceksiniz örneğimizi. Hemen başlayalım. Şöyle alt ucuna istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz trabzanları. Nasıl yapıyoruz? Diyelim ki üç trabzan yapmak istiyorsak beş altı zincir çekip sonra da üç zincirle böyle dönüyorum ve trabzanlarımı örüyorum istediğim uzunlukta ve hemen örneğe başlıyorum. Bakın şöyle örneğe geçerken de üç zincir çekiyorum. Yine burada yan yana üç tane trabzan örüyorum. Sonrasında üç trabzandan sonra bir iki zincir çektim. Bir doladım. Şöyle bir buçuk trabzan aralıklı batıyorum. iki üç dört ve bir tane fıstığımı ördüm. bir iki zincir çektim. Yine bir doluyorum aynı yere dört defa fıstığım için dolgu yapıyorum. Ve iki defa da çıkıyorum. Yine iki zincirim var. Yine bakın iki üç dört. üç tane fıstığımı şu an ördüm. bir iki zincir çektim. Bir tığımın doluyorum. Şöyle bir trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi yan yana üç tane trabzan örüyorum. iki üç. Şimdi ikinci fıstık için iki zincir önce çektim. Bir tığıma doladım. Şöyle iki trabzan aralıklı batıyorum bakın. iki üç dört. Daha fazla da doldurabilirsiniz isterseniz beş tane falan da. Ben e, nasıl yapıyorsam sizlere de o şekilde anlatıyorum. üç dört. Arada iki zincirim var. Yine aynı bakın. üç tane fıstığım burada olana dek bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir iki zincir çektim. Şöyle bir trabzan aralıklı. Diyelim ki burası da ön bandı. Onun için daha fazla trabzan örüyorum. Şöyle bakın beş tane yapalım burayı.
Dönüyorum üç tane zincirle. Önce buradaki trabzanlarımı örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Şimdi buradaki trabzanları ördükten sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şu bir değil ikinci fıstığımın en tepesine önce sık iğne ile batıyorum. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekip gelecekteki fıstıklarımı yapmak için zemin hazırlıyorum. Yine beş tane zincir, arada üç tane trabzanım var. Bu yelek örneğimiz iki sıradan oluşan bir model bu. Şu an ikinci sırasını yapıyorum. Yine beş zincir, beş zincir. Yine üçüncü buradaki yani trabzanın en ortadakinin tepesine batıyorum. üç zincirim var ve bir tane halka yaptık. üç, dört, beş zincirim var. üç tane trabzanla sıramı tamamladım. Bakın bir örneğim şu an oldu sevgili izleyicilerim. İki sıradan oluşan bir model. Sonra da e, ördüğüm parçayı izleyin. Bir örnek daha anlatalım ve videomuzu tamamlayalım sonra. Şimdi ikinci sırası daha da kolay bakın. Ne yapıyorduk? Bir, iki zincir çektim. Bir tığıma doladım. Buradaki zeminin içine bakın. Önce iki, üç, dört tane trabzan. İki defa da bitirdim. Yine iki zincir çektim. Aynı yere dört defa üç, dört fıstığım için dolgu yaptım. Yine iki zincir, iki, üç, dört. Yine iki zincir, aradaki trabzanları örüyorum. iki, üç. Şimdi ikinci fıstığımdayım. iki zincir. Devam ediyorum bakın. iki, üç, dört. Bir, iki zincirim var. Yine aynı şekilde iki, üç, dört. Angora simli ip iki numarada tığ kullandım. üç, dört. Yine iki zincirim var. Ve ön bandındaki trabzanları örüyorum.
Bu da çok zevkli bir yelek örneği. İster kendinize ister bohçalara yapabileceğiniz bir yelek örneği. Şimdi üç tane zincirle döndüm ve son sırasını. İkinci sırası daha kolay, dolgu olmadığı için. Dolgulu yer biraz sizi oyalayabilir. Şimdi bakın beş zincirim var. üç, dört, beş zincir. En tepesine batıyorum. Sonra da üç zincir. Yine aynı yere bir halka oluşturuyorum. beş zincirim var. Aradaki trabzanları örüyorum. üç. Üçer tane trabzanım var. Yine beş zincir. beş zincir. İkinci fıstığın en tepesine yine üç tane zincirim var. Aynı yere. Şimdi beş tane zincirim var. Ve sıramı bu şekilde tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu tamamlayacağım sevgili izleyicilerim. Dilediğiniz, sevdiğiniz renkten yaparsınız. Elinizde olan renkler de varsa. Bakın harika bir model. Bu renkten de örmüştüm. Kremden de ayrı bir güzel. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.